Değerli izleyenler, Kazakistan'da Covid on dokuz salgınıyla ilgili tedbirler gevşetildi. Maske takma zorunluluğu kaldırıldı. BioNTech aşısının uygulanacağı grupla ilgili yeni düzenlemeler yapıldı.
Kazakistan'da koronavirüsü önleme Bakanlar Arası Komisyonu kararıyla ülkede karantina tedbirleri gevşetildi. Alınan yeni kararlar kapsamında ülkede maske zorunluluğu kaldırıldı. Ülkede üniversiteler dahil tüm okulların sınıflarda eğitime döneceği duyuruldu. Ayrıca komisyon tarafından hastane ve sağlık merkezlerinde hem personel hem ziyaretçi için maske uygulamasının devam edileceği belirtildi. Devam eden aşı kampanyası kapsamında Kazakistan'da BioNTech aşısına tabi kişilerin listesi genişletildi. Kazakistan Sağlık Bakanlığı Covid on dokuza karşı yeniden aşı olan vatandaşlara BioNTech aşısının uygulanacağı açıklandı. Ayrıca ülkede günlük vaka sayılarında önemli ölçüde azalmanın kaydedildiği belirtildi. Ülkede toplam vaka sayısı salgın başlangıcından bu yana bir milyon üç yüz bini geçti.